Bu ülkede kariyerinde ne kadar yükselirsen yüksel, ne kadar iyi işler yaparsan yap, eğer evli değilsen, aile kurmadıysan insanların gözünde hiçbir değerin yoktur dedi. Ben de düşündüm, evet doğru. Bu ülkede evlilik statü olarak görülüyor. Yani evliysen başarılısın. Ama neden? Şimdi eski zamanlarda evliliğin statü olarak görülmesi normal. Çünkü devletin ileri gelenleri mesela çocuklarını evlendirirken birbirlerine imtiyazlar tanıyorlar. Mesela diyor ki, oğlumu damat olarak kabul ettiğiniz için size bu yollarda serbestçe ticaret yapma hakkı tanıyorum diyor. Ya da işte kızımı gelin olarak aldığınız için bu şehri size hediye ediyorum diyor. Bak çeyizine şehir götürüyor kız. Şehir. Monopoly değil bu yani, gerçek. Biz ne yapıyoruz peki bugün? Nişan bohçasında tüylü terliği alıyoruz. Old Spice'ı veriyoruz. Al sana statü.